Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut ve bugün size güzel videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizinle Critical Ops'u solo rank atıyoruz, önünde kimse yok. Çünkü solo rank atıyoruz ve altıda altı yapmak istiyorum. E, videoyu bu hızlı yapmak zorunda kaldım çünkü video kaydetmemiş. Girişimi kaydetmemiş. O yüzden e, elim ısınmadan girdim. Çünkü bu aralar ödevlerim falan var. E, size video yetiştirmek için giriyorum ve oynamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Umarım maçı alırız. E, az önce video kaydını girişini yapamamışım. Dediğim gibi bir like atarsanız sevinirim. Ödev zamanında sizin için video uğraşıyorum burada. Yani bir like'ınızı çok görmezseniz sevinirim. Hadi o zaman altı, altıda altı yapma zamanı başlasın. Karşı takımda şey var. Şimdi bak ben o zaman gene safe oynamam lazım diye düşünüyorum. O pik belliydi. O flash'tan sonra o pik geleceği belliydi. Arkaya bakan adamımız var mı? Bizim base geliyor bir tane. Diğer adamdan infomuz yok şimdi var. Helal. Güzel, bir sıfır başladık. Rütbelere bakmıyoruz tabii ki de. Gene her zamanki tryhard maçım olacağımı söylemiştim. Rütbe önemli değil. Adamların bu pompalısı olacak. Yakın gitmememiz lazım. Biraz yavaş oynamamız lazım. Bakalım bugün Deagle aim'im nasıl? P iki yüz elli ile güzel vurduğumu düşünüyorum. Bugün sadece Deagle oynayacağım. Para yapmam lazım dediğim gibi. O yüzden hiçbir şey çekmedim. Sadece Deagle. Yani adam beni vurursa vururdu. Bizim mid bakmıyor musun sen o adama ya? Of! Şu salak yüzünden öldük. Neyse. Tamam, sorun değil. Ben çok açıkta oynadım. Benim bu maç kaybetmemeleri lazımdı bu el ya. En az bir el kilim daha vardı benim orada kaybetmesem. Ölmesem daha doğrusu. Elbow gitmemeleri lazım bizimkiler. Kesin pompalı var elbow'da şu an. Çok iyisin be. Bizim takım vuruyor. Infoyu aldın oğlum, vur onu. Sen onu nasıl vuracaksın? Helal olsun lan. Çok belli pompalı elbow aşırı belli be. Yapma bu kadar ya oyun. Bu kadar belli etme niyetini karşı takım. Direkt S C. Ay, vektör attığını bilseydim S C almazdım. Hayatta almazdım, vektörle oynardım bir turda. Bir tek ben mi düştüm geçen el lan? Galiba bir tek ben düştüm az önce. Ya. Aa, çok yakın. Allah'ım o F C'yi vurun artık ya. Neyse tamam, ben çok agresif oynamaya başladım. Gene hata yapıyorum bak. İlk başta ne güzel safe oynuyordum. Neyse bizim takım çok da kötü değil diyeceğim. Kill alamıyoruz, mükemmel. Bu adam bu adam öldü ya. Bu adam bir kill alamadan ölecek. Çok açıkta kaldı çünkü benim gibi.
Ah, bu eli vermememiz lazımdı ama neyse, problem değil. Problem değil. Bizim takım ne yapıyor bakalım. Başka. E bizim diğer adamımız nerede lan? Ha, önündeymiş, görmedim onu. Herkes çekti, ben de çekiyorum. Tamam, biz de o zaman böyle şey oynayacağız. Biraz save oynayacağız demek ki. Adamların açılmasını bekleyeceğiz. Mid gitmememiz lazım. Mid gidersek bizim takım çünkü bekli yani şey beklemiyor ya. Hani düzgün pozisyonda beklemiyorlar. Tamam. Ben daha tarafından açılacak. Ne diyorsunuz? Açılmış bile. Of, arada otuz bir can kaldım. Arkaya sen bak, ben bakmayayım. Benim canım az, bombam var. Bomba ben. Tamam, diğeri de şeyde. Gel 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 oğlum, buraya gel. Bizim adam beni kollayamaz diye ben pik atmak zorunda. Bir şey söyleyeyim, oradan geleceğini biliyordum. Ama tam bombayı çektiğimde de gelmez diye diyordum. Yani ben de cenabetlik olduğunu düşününce gelmesi normal. Adamlar gene full rush, rütbeler çok yüksek zannetmiyorum. Plat rütbedir en fazla gene diye düşünüyorum. Çünkü full rush üzerine oynuyor oyunu. Benim biraz daha oynamam lazım şu oyunu. Bizim base gelmesi lazım, onu bekliyorum önce. Doğru duymuşum. Beni buradan çıkartmazlar. Yerler belli. Biri önümde olacak. Hmm, cross'uma çıkan adam vuramadım. Çok kötü. Hani cross'u zıplayarak çıkmasaydı almıştım. Çok iyi çıktı adam orada da ben kötü oynadım orayı. Şimdi bu adamlar A P çekecek değil mi paso? Bizim takım çekmediyse ben de pompalı çekip şeye gideceğim. Elbow gideceğim hızlı bir şekilde. Elbow'u yakın alıp iki saat vuramadım ya. Ananı satayım. Son saniyede kaçırdım o silahı. Kaçmam lazım oradan. Biri burada olacak. Tünel üstü, şey üstünde olması. Hmm, ya daha ne yapayım ben bu takıma ya. Sağa vuruyorum, sola vuruyorum. Çok açık map hani. Bu map'te ele almamız çok zor benim hani. Clutch almam çok zor. Her yerden adam geliyor. Hadi be takım oğlum, yap bir şeyler ya artık. Ya zırhsız halinde şunları yaptım ben size, daha ne yapayım ya takım. Böyle kesin A P ile bekleyecekler.
Çok iyisin sen ya. Vuramadım. Kaçmam lazım. Daha fight uzun giremem. Bak şimdi biri e, delikten çıksalar keşke, beni şu an öldürtmesinler. Biri A'dan gelecek çünkü arkadan gelecek. Onu bekleyeceğim ben şimdi arkada. Hadi be takım, birazcık destek olun bana ya. Yardımcı olun. A P adam. Cross'u çok kötü koydum. Cross'u toparlayamadım arkadaşlar. Çok kötü oynadım orada. Aslında geçsem geçerdim. Niye geçmedim hiç fikrim yok. Benim hatam bu da. Ama şu adamda şunu vurması lazım hani. Çok kötü oynadım ya. Orada vurabileceğim pozisyonda vuramadım adama. Kankam nereden gelebilir? O adam oradan gelemez ki. Biri City veya sol olacak şimdi hemen bir tane bak şimdi öldü. Ya ölmedi. Dur A P deneyelim bakalım. Nasıl olacak bilmiyorum ama. A P'm çok kötü ya. Ben biraz şu map için A P öğrenmem lazım benim. Karşı takımdan iyi midir A P'm bilmiyorum. Şimdi denemiş olacağız işte. Şu an şu, an şu A P pick her şeyi anlatacak. Bizim takım birazcık yardımcı olun be. Allah. Gökten yedi. Bak şimdi o adam direkt şurada olacak. Nereye kaçmış olabilir? Şuraya bir deneyeceğim. Beyler bir taraftan beni kollayın ama vallahi bak. Ben sıkıştım ki A P çöpe gitti. Beni bu kadar yakın almamaları lazım. Bizim takım niye beni baitleme peşinde ya? Bizim takım niye beni baitleme peşinde? Ah. Bekle, bu chat'i yazıp ya açıp yazmam lazım. Bunu sormam lazım. Neden oynamıyorsunuz? Hani A P ile mi gireyim? Ya az önce yapabileceğim yaptım bu arada A P ile. Ben yaptığımı düşünüyorum A P ile yapabileceğim bütün hareketleri. Ya adamlar çekti şimdi A P ile. Şimdi buraya tutacak aynı cross'u. Şu an takıma sövsem yeridir ya. Bak şimdi sövüyor. Şu an çok haklıyım. Sonuna kadar haklıyım. Şu an bak hak, tamamen haklıyım şu hareket laflara. Sonuna kadar haklıyım. Bak açılsalar vuracağım. A K çekeceğim bakalım. Koş abi. Duran'ı söveceğim. Daha base'den çıkmıyor ya. S**eyim ben böyle takım ama ya. Ben gidiyorum bombayı düşürmeye abi. Hiç de umurumda değil. Yanlışlıkla zıplamaya bastım şimdi öldüm. Bak daha yani şu an daha ne yazabilirim ya? Bak hala ya abi şu an küfür etme et ya, daha bunlar hafif küfürler ya. Vallahi daha hafif küfürler ya. A F K'yı vurmak isteyecek, ben de onu vurmaya çalışayım. Bombadan korktuk. Anasını satayım.
Bir kere dinleyin lan. Bir kere dinleyin. Allah aşkına bir kere ya. Hele şükür ya. Bir kere oğlum, bir kere dinle. Koş A'ya ya. Koş. Abi yemin ediyorum çok özürlü var takımda ya. Vallahi bak. Bak gene bekliyor. Bekleme. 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 Allah rızası için gir artık dümdüz ya. Gir am ah gir. İki tane. Arkadaşlar şöyle gerizekalı bak bir iki tane ben daha bu maçı ne yapabilirim ya? Daha ne yapabilirim? Bu maçı almak için bana söylesenize, şu maçı almam için daha ne yapabiliriz? Alamayacağız abi. Bu niye A F K kaldılar ya? Abi üç ve beş atıyoruz ki ben hani şu el maçı almam için bu maçı özellikle atacağım ya. Siz de bir çekiyorsunuz benim çektiklerimi şu an. Yapma be, arkada yakalanmasan. Geldi. Ah, vuramadım. Vuramadım. Adamın elindeki M T X direkt vurduğu anda aim punch'a gidiyoruz. Arkadaşlar bunları bir raporlayalım ki zaten göründü rütbeler, oyun bozanlık, reportla. Abi bir de elmasmış ya. Şu adam karşı takıma bakar mısınız? Elmas. Bizim takım plat. El, ya elmas maçınmış ya. Master'dan düşme elmasımız var oğlum, Master'dan düşme. Ya biz bu maçı nasıl alalım? Allah aşkına üç ve beş atıyoruz ve ona rağmen alacağız bu arada maçı bak. Maç bizde yani. Şakasız bizde. Çok iyisiniz lan. Ah be oğlum. A F K başına durmaya gideyim diyeceğim de midden yakalanacağım şimdi, izle.
Bomb has been planted.
Böyle göster, ben dursam şurada. Para almam lazım. Bir tane vurmam lazım.
Breach wins.
Bu maç arkadaşlar iki tane A F K yüzünden ve ya salak salak oyun oynuyorlar ya. Ya gerçekten salak salak oyun oynuyorlar. Hak ediyorlar plat rütbesini bizim takım. Sonuna kadar hak ediyor hem de. Bak beni dinleselerdi şu an maç bizdeydi. Şaka yapmıyorum bak, bu maçta beni dinleselerdi ben bir risk alacağım. Şu an mantıklı açıklaması gelmiyor. Oğlum beni dinleseniz maç her türlü bizdeydi zaten. Çoktan bizdeydi. Risk alacağım dedim. Daha ne yapayım? B'ye gelmeden sana iki kill çıkarttım oğlum. Daha ne yapayım bu oyunda? Şimdi A'ya döneceğim ben. Bu yüzden A, vuramadım başta. Bu yüzden A'ya döneceğim dedim. Bir A F K'yı vurmaya koşacağı belliydi yani. Ya baksana şuna rağmen takımı tutmak için her şey yapıyorum elimden ya. Bitti mi o adam, nerede? Açılmayacağım. Hayır, gerek yok. Gerek yok. Ee, A'ya dönerim.
Yakınıma girmiş ya abi. Vurdun lan sen onu. Hayır ya, oraya tut, oraya tut cross'u. A F K'ları vurmak gidecek o adam. Helal.
Coalition wins.
Helal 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 helal. Ben sattım orada. Yakın girmiş olduğunu tahmin etmem lazımdı. Sonra A'ya girecekler bence ama şu köprüden info alalım, ona göre A'ya dönerim. İnşallah gene B'ye gider bizim takım ikisi de.
Bomb has been planted.
Beni bekle. Oh. Hadi oğlum be. Şu an can çekeceğiz. Almamız yok bu arada. Hani ben aşırı ekstra yapmam lazım. Aşırı ekstra yapmam lazım. Midi vurmam lazım. Midi kesinlikle kesmem lazım. Ama şimdi A P çıkacak, beni öldürecek mid büyük ihtimal. Aşırı ekstra yapmam lazım. Onu da nasıl yapabilirim? Hızlı koşmam lazım. Bıçağı çektim abi. Toplu B değil. Hayır hayır hayır. Toplu B değil. Toplu B değil. Ben midden info almam lazım. A'ya mı gidiyorlar, B'ye mi gidiyorlar? O infoyu almam lazım benim. A'ya gidiyorlar, infoyu aldık. Canım benim, göstermeyin işte ama.
Bomb has been planted.
Cross'u koyamıyorum. Düzgün koysam alırım. Git değil oğlum, ne yapayım? Hani adamların açılacağı belli üzerime. Hani düzgün koyamıyorum. Bak bugün biraz daha günümde olsam şu maçı daha da rahat taşırım. Maçı verdiğimiz hak et, yani inanamıyorum ya. Takım biraz oynasa ben de bir şeyler yapacağız da. Ya şu an ben aşırı ekstra oynuyorum ya. Hayır ekstra, daha da ekstra oynamam. Hani çok zor be. Bir de spreyi de tutturamıyoruz ki. Geldiğini tahmin ettim ama cross vuramadım. Beni düşüttürmese orada ele almıştık ha. Bu el bizdeydi. Tam diyene kadar öldü zaten bizim adam. Oh, arkadaşlar şu maçı verdiğimize inanamıyorum ya. Bence siz de inanamıyorsunuz. Hani daha ne yapayım, takıma bakar mısın? Hani iki A F kalması gene aldıktı bu arada. City'de almıştık bu maçı. En azından adamları biraz yavaşlatabilseler sayda girmede. Onu da yapamıyorlar ki bizim takım. Çünkü adam yok, hani nereye yavaşlatacaklar? Kanka orada adam çok avantajlı. Seni alır o pozisyonda fight'e çıkarsa. E korumadığı için bizim adam da acele etmiyor. Ama sıkıştıracaklar adamı. Bir yerden kill bulması lazım. Onu buradan da kaçması lazım. O bıçağı çıkıp kaçması lazımdı. O pozisyonda karşı takım çok avantajlıydı ama nereden bilsin hani ne yapabilsin adam, hani vurabileceğini düşündü. Olmadı. Bana küfür etmedi değil mi lan? Benim ismim Ops da. Kafe rushlayacağım ya bu sefer. Girerlerse de girsinler A'ya. Ben biraz aslında clutch'a mı bıraksam oyunu ya biraz?
Bomb has been planted.
Görmedim. Görmedim. Mid açıldığını görmedim. Görsem belki bir şansım vardı. Enti be abi. Enti diyelim takıma. Gör artık onu. Ama onu kaçırmamam lazım. Neyse vurdu. Biri kesin C T'de. Biri de Elbow'da. Dediğim gibi C T tarafında çıktı adam. Belliydi o tarafta oldu. Arkadaşlar bana bu maç için daha ne yapabilirim? Bana söylesenize. Şu maç için daha ne yapabilirim?
Breach wins.
Şu maçı hak etmiyor muydum kazanmayı? Allah aşkına hak etmiyor muydum ya? Sonuna kadar hak ettiğimi düşünüyorum ben bu maçı ya. Takımda A F lan A F K kalmasalar gene alıyorduk eli bu arada. Ben ilk başta tamam ekstra yapamıyordum ama C T'de aşırı ekstra yaptım. Ona rağmen alamadık. Şu maçı sonuna kadar hak ediyordum ben. Yani ben abi kabul etmiyorum. Bu maçı kaybettik ama hiç kaybetmiş gibi değildi. Karşı takım çok kötü oynadı yani. Kusura bakmayın. Elmas gibi oynamadılar. Hani ben elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Hatta sıfır otuz bir on altı sıfır gitmişim. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Ve destek atarsanız sevinirim. Moralim bir tık bozuldu. Ben altıda altı yapmayı düşünüyordum bu maçta. Ama imkansız ya altıda altı yapmak bu maçı. Neyse elinize sağlık arkadaşlar diyeceğim. Ne diyeyim bizim takıma? İki tane A F K mal yüzünden eli verdik. E, lafı uzatma arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.